Dediler o zaman şunu yapalım dedi. Nadir misafir sana. Sen bir telefon Gelme diye gelmez mi? bu hafta gelmedi. Genelde geliyor ama onu ha, ama... Bana söyleyen oydu. Hey, he. Onlar onu çıkar. Hatta şey dediler. Seni yapalım ister misin bir şey? Dedim ben öğretmenin isteği var. Eğer düzelecekse öğretmeninde var <laughs> diye çıkıyor. <laughs> Öğretmenliği seviyorum ben memurda yapan. Hani şimdi bir şey var. Eğer rahatsızlığın var mı bir bak sen diyorsun ben düzeldim diyorsun. Bu arada <laughs> dediğim gibi yıllardır <laughs> bundan meyan o mantar lanet olsun vücuda yayılmış. Hmm. Ondan uğraş. Yıllardır ben bu namaz ben aile çıktım. Evet. Doğru. Yani memurluğu kabul etme şimdi. O da siz sana abla ile abla verdi ya. Hmm. Onun için bunu geçtim. Tekrar geçtim de ona. Ona göre söyleyeceğim. Tersten de bir telefon alırlar. 0 545 36 574 374 142 11 bu okuldan da iki kişinin telefonunu isterler derse haneden müdür beyler müdür yardımcısı derseniz bir şey mi var? Yok hastane. Hangi hastane? Bakırköy. Tabii ki Bakırköy'ü sizler. Omuz da sizin isteriz orada. Diyor sizler telefon ne istediler? Sen bizim telefonu tutuyor muyuz? Yok. Veremedim o yüzden. Siz de öyle değil. Bakın ki ruh kutlesini yaparsak olmazsa, şimdi bize bu hafta gelmezse, biz hafta etlere konuşacağız. Böyle dedik bizim böyle bir öğretmenimiz var. Ee, bunun için de istiyoruz. Çünkü daha önce biz görüştük var. Mesela senlerimizde bizim öğretmenimiz var. Bu da ekleyelim. Ne demek Arkadaşlar.

mesela işte üniversitede veya evet, da şu konuda bir şey yapmamıştır. yardımcı olan kolaylık diye böyle bir şey görüyoruz diye. Size de e, ya okulunuz böyle bir şey istedemez de demiş olmanız lazım. Yok yani ben hocamız var bir görüşme ee, Sadece bir tane bir tane bir tane bir tane Farklı tepkisi... Biraz sonra şey gelir... Yani, evet. yani, ...bana bir kısmı yani... ...bir okul kısmına bakarsan, bir yardımcı olacaksın, sana yardımcı olacaksın. Otur şimdi. Teşekkürler. Ne Öyle yani, normal. Bir yardımcı numarayı yaz, bir e var diye. bir hafta bekleriz tamam. Evet, bir hafta bize orada bakınca biz alo telefona gönderirlerse tali iptal demişler zaten. 4 tane anlamadım bu nasıl konuşmalar mı? Ben seni başka bir mesaiye alalım mı diyor, sorabiliyor. Bunu tabii teyit ediyor. Niye teyit ediyor? ben tanım zaten ben hani <laughs>